Tamam. Amca parayı yatırmamışsın da bir otuz yedi buçuk lira para yatırman gerekiyor.
iki bin on altı yılından önce alınmış sürücü belgelerinin otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar yenilenmesi gerekmektedir. Yenilenmeyen sürücü belgeleri otomatikmen iptal olacaktır. Geçersiz kılınan sürücü belgesiyle araç kullanmak, trafik kanununa göre suç sayılacağından vatandaşlarımızın idari para cezasıyla karşılaşması söz konusu olabilecektir. Sürücü belgelerimizi vatandaşlarımızın yenilemeleri için Alo yüz doksan dokuzdan, mobil uygulamadan veyahut N V I nokta gov nokta T R'den randevu alarak nüfus müdürlüklerimize müracaat etmeleri. Randevu alamayan vatandaşlarımızın saat on yedi ila on dokuz arasında nüfus müdürlüklerimize müracaat etmelerini bekliyoruz. Çok kısa sürede ortalama üç beş dakika sürmektedir. Vatandaşlarımızın müracaatlarını bizler aldıktan sonra sürücü belgeleri belirttikleri adreslerine teslim edilecektir. Başvuru yoğunluğundan kaynaklı olası mağduriyetlerin önüne geçebilmek için lütfen vatandaşlarımızın yılın son günlerini, son ayını beklememeleri önem arz etmektedir. Sürücü belgelerimizi yenilemek için gerekli belgeler nelerdir? Aile hekiminizden rapor, bir adet biyometrik fotoğraf ve on beş T L banka ücreti. on beş T L ücreti vatandaşlarımız bankalardan, bankamatiklerden, P T T'lerden, maliyeden yatırabilecekleri gibi G İ P'ten veyahut en kolay internet bankacılığından yatırabilmektedirler. Elinde yeni Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ve yeni tip sürücü belgesi olan vatandaşlarımız Sürücü belgesi bilgilerini kimlik kartına aktarmak isterlerse randevu almadan direkt nüfus müdürlüklerimize müracaat ederek nüfusmatik cihazımızdan yükleme, aktarma işlemini kolayca gerçekleştirebilirler.